Başbakan Erdoğan'ın demokratik açılımı anlatmak için randevu istediği ve zat-ı alinizi ziyaret etmek arzu ve niyetindeyim dediği mektup C H P'ye ulaştı, Baykal tarafından okundu. Başbakan Erdoğan şimdi iki sayfalık mektubuna cevap bekliyor.
Daha dün akşam gitti tabii, hemen yani birden onlar da herhalde e, kurullarında filan değerlendireceklerdir. Ondan sonra da bize gerekli cevabı verecek.
Erdoğan, ana muhalefet partisinin açılım konusunda önerilerini de dinlemeye hazır olduklarını söyledi.
Sayın Baykal eğer burada bizimle herhangi bir şey konuşacaksa, görüşecekse konuşuruz, görüşürüz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten bu konuyla ilgili, ama onlarınki tabii sadece yani Kürt kökenli vatandaşlarımızın sorununa yönelik çalışmaları var. doksan dokuz çalışması. Bunları biliyoruz. Onların yeni bir şeyi varsa onları bize aktarırlar. Veyahut da yok hayır, yani şu anda bu görüşme gereksizdir deme hakkı da onun. Buyurun bir görüşelim deme hakkı da kendisinindir. Biz her ikisine de saygı duyarız.
Demokratik açılımı en kısa zamanda meclis gündemine taşımayı hedefleyen Erdoğan şimdi mektubuna acele cevap bekliyor.
Ama bu işi biz meclise öyle de olsa böyle de olsa zaten getireceğiz. Mecliste de bu işin müzakeresini yapacağız. Biz fazla bekleyemeyiz. Fazla bekleyemeyiz. Çok fazla vaktimiz de yok. Her zaman söylediğim gibi kısa, orta, uzun vadede biz bu işin takvimini yapıp ona göre adımlarımızı atacağız.